Özel bir kumaş türü sarı renkli gazlı bez ve iki eş parçadaki plastik şeritten oluşan yara bandının uzunluğu aşağıda verilmiştir. Yara bandının alt yüzünü kapatan beyaz plastik şeritlerin her birinin uzunluğu dokuz kök iki santimetredir. Buna göre üst üste gelen beyaz şeridin alanı aşağıdaki e, alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Önce beyaz şeritlerin beyaz plastik beyaz şeritlerin alanını bulacağız. Genişliği kök otuz iki. Genişliği kök otuz iki. Uzunluğu ise dokuz kök iki verilmişti. Çarpı dokuz kök iki diyoruz. Kök dışları kendi arasında çarpılıyor dokuz. Kök içleri kendi arasında çarpılıyor altmış dört. altmış dört de dışarıya sekiz olarak çıkar. dokuz kere sekiz yetmiş iki santimetre kare. iki tane beyaz e, plastik şerit var. Dolayısıyla iki ile de yetmiş ikiyi çarpmalıyız. yüz kırk dört santimetre kare yapıyor beyaz şeritler. Şimdi bu e, sarı renkli bezin alanını bulalım. Kök otuz iki ve kök dört yüz elli. Kök dışına çıkartırsanız burası dört kök iki. Burası ise on beş kök iki oluyor. Bunun alanı da on beş kök iki ile dört kök ikinin çarpımından on beş kere dört altmış, kök iki çarpı kök iki kök dört. Kök dört de dışarıya iki olarak çıkar. altmış çarpı ikiden yüz yirmi olur. Dikkat ederseniz sarı bezin alanı daha küçük çıktı. Çünkü burada üst üste gelen bir kısım var. Bunun alanını bulmak için de yapmanız gereken beyaz şeritlerin alanından sarı bezin alanını çıkartmak. O zaman üst üste gelen kısmı bulmuş olacağız. yüz kırk dörtten yüz yirmiyi çıkartıyoruz. Üst üste gelen kısmın alanı yirmi dört santimetre karedir. Cevabımız A şıkkı. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Yıldız, kare, üçgen sembollerinin her biri bir sayıyı temsil etmektedir. Toplamları verilmiş ikişerli ikişerli. Buna göre üçgen, yıldız ve karenin toplam işleminin sonucu nedir diye soruluyor. Burada toplamları verilen yıldız, kare, kök otuz iki, kare, üçgen, kök yetmiş iki, üçgen, yıldız, kök sekiz. Bunların hepsini toplarsanız iki tane kare, iki tane üçgen ve iki tane yıldız oluyor. Her birinden ikişer tane oluyor. Yani bizden istenilen sonucun iki katı oluyor. O halde bunları toplayıp ikiye bölmemiz gerekir. Kök otuz iki dışarıya çıkarttığımızda dört kök iki, kök yetmiş ikiyi dışarıya çıkarttığımızda altı kök iki, kök sekizi dışarıya çıkarttığımızda iki kök iki. Kök içleri aynı olduğu için toplayabiliriz. Katsayıları topluyoruz. altı, dört daha on, iki daha on iki kök iki. En başta da söylediğim gibi ikişer tane var. O halde bulduğumuz on iki kök iki toplamını ikiye böldüğümüzde birer tanesinin toplamını bulmuş oluruz. Kök dışları kendi arasında bölünebilir. on ikiyi ikiye böldük altı kök iki. Cevabımız B şıkkı.
Diğer bir sorumuz da şu şekilde. Aşağıda eni kök içinde üç virgül altı, boyu kök içinde altı virgül dört olan bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgen boyutları kök içinde sıfır virgül dört birim olan kare parçalara ayrılacaktır. Buna göre elde edilecek parça sayısı kaçtır şeklinde soruluyor. İki yolu var bu sorunun. Birincisi tüm alanı elde edilecek karelerden birinin alanına bölebiliriz. Tüm alanı kısa kenar ile uzun kenarı çarparak buluyorum. üç virgül altı otuz altı bölü on demektir. Çarpı altmış dört bölü on oluyor altı virgül dörtte. Bunları kök içine, tek kök içine yazabilirim. Çünkü ikisi de kök içinde ve çarpma işlemi. Çarpma işlemi olunca ayrı ayrı da çıkabiliyordu. otuz altı dışarıya altı olarak, altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkar. on kere on yüz dışarıya on olarak çıkar. altı çarpı sekiz kırk sekiz bölü on oluyor tüm alanımız. Bu tüm alanı karelerden bir tanesinin alanına böleceğiz. Karelerden bir tanesinin alanı da sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört kök içinde. Yani dört bölü on çarpı dört bölü on. dört çarpı dört on altı dışarıya dört diye çıkar. on çarpı on yüz dışarıya on olarak çıkar. Bu da karelerden birinin alanı. Şimdi kaç tane kare oluşur? Bunu bulmak için tüm alanı yani kırk sekiz bölü onu dört bölü ona bölmem gerekiyor. Birinciyi aynen yazıyoruz. kırk sekiz bölü on. Kesirlerde bölme işlemi yapılırken ikincisi ters çevrilip çarpılırdı. on bölü dört. Onlar birbirini götürdü. kırk sekiz bölü dört kaldı. kırk sekizi de dörde böldüğümüzde on iki tane parça olduğunu buluyoruz. Cevabımız A şıkkı. Bu sorular siz değerli öğrencilerimin bana ulaştırdığı sorulardı. Sizler de yapamadığınız soruları Instagram hesabımdan mesaj yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. Video çözümlerini sizler için hazırlayabilirim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.